Herkese selam. on sekiz Temmuz iki bin yirmi üç yazın tam ortasında yeni bir bölümle karşınızdayız. Biraz sonra Temmuz ayından başlayarak Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında Kuşadası'nda olası olabilecek en doğru beş tane her şey dahille karşınızda olacağım. Tabii Kuşadası benim için oldukça özel bir yer. Benim bu mesleğe başladığım yer. Çok çok eski yıllardan bahsediyorum. bin dokuz yüz seksenlerden söz ediyorum. E o zamanlar Türkiye'nin en ünlü turizm merkezi. Yıllar içerisinde o kadar çok betonlaştı, o kadar çok yeşilden uzaklaştı ki artık Türkiye'de en tercih edilen e, turizm merkezi orası değil. Ama yine de Kuşadası her zaman Kuşadası. Güzel plajlar, güzel deniz. Bugünkü ilk otel Palm Wings grubundan gelecek ki bu grubun iki oteli var bugün e, bu programda. Bu Güzelçamlı tarafında olanı. Güzelçamlı Kuşadası'nın en güzel yerlerinden bir tanesidir. Davutlar Güzelçamlı bölgesi. Palm Wings Beach Resort and Spa otelimizin ismi. Şimdi bu otel on altı bin sekiz yüz metrekare, yani on altı nokta sekiz dönüm üzerine üç yüz kırk altı odalı orta boy güzel bir otel Kuşadası'nda. Denize sıfır. Plajı kum ki mavi bayraklı bir plajdır. Denizi kum ve kademeli derinleşir. Kuşadası'nda çok var. Plaj kum, deniz kum seçenekleri özellikle Pamucak tarafında. Bu da Güzelçamlı tarafında güzel bir otel gerçekten. Peki nasıl bir yer? Aslında Güzelçamlı Kuşadası'nın yazlıklar bölgesi diye bilinir. Dolayısıyla bu otelde böyle yazlıkların ortasında denize dik bir arazinin üzerinde duruyor. Çok şık bir otel, güzel bir otel. Ee, çok güzel bir havuzu var gerçekten. Nefis bir plajı, şık ve sade döşenmiş odaları var. Güzelçamlı'nın en güzel tarafı tabii plaj ve deniz. Tartışmasız. Şimdi meraklıları için bu otelde swim up oda da var. Yani e, doğrudan havuza erişimli odalar da var. Benim fiyatlarını vereceğim oda elbette o değil. Ben en ekonomik odanın fiyatını veriyorum ama aklınızda bir not olarak bulunsun. Mütevazı bir çocuk oyun alanı söz konusu otelin içerisinde ve çocuk akuası da var. Çocuk su kaydırakları da var. Ayrıca büyükler için de bir aqua söz konusu. Tabii ki bu otelde güzel bir spa da var. Şimdi bu otelin içerisinde yirmi iki metrekare standart bir odadaki fiyatlar.
yirmi beş otuz Temmuz'da otuz dört bin üç yüz. iki yetişkin, bir de on iki yaşına kadar çocuk dahil bu fiyatlara. on beş yirmi Ağustos'ta aynı efendim. beş gece toplam otuz dört bin üç yüz. on iki on yedi Eylül'de yirmi altı bin iki yüz elli. Ee, Eylül'de bir avantaj var gibi gözüküyor. Ekim ayı fiyatı vermiyorum çünkü Kuşadası'nda sezon Ekim'de oldukça riskli olur. Buna gerek yok. Hani Eylül doğru bir tarih bitirmek için. Şimdi gelin bu çok güzel otelin puanlarına da birlikte bir bakalım. Trivago sekiz nokta üç, TripAdvisor dokuz, E T S sekiz nokta yedi ve benim de bu otelle ilgili görüşüm sekiz nokta sekiz. İşte Kuşadası'ndan ilk otel Palm Wings Beach Resort and Spa. Güzelçamlı Kuşadası.
Whoa, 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 whoa. Oh, fire, fire. Oh, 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 fire. Whoa, whoa, whoa. Fire. Oh, whoa, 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 yeah, yeah.
İkinci otele geçmeden önce yorumlarınızdan biraz söz etmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok yoğun yorum yazıyorsunuz. Ben de her birine tek tek yanıt vermeye gayret ediyorum ama bu hafta herhalde havaların ısınmasından olabilir, çok sıcak olmasından dolayı olabilir. İki buçuk senedir hiç almadığım enteresanlıkta birkaç tane yorum aldım. Onlardan biraz söz edeyim size. Şimdi bir dostum demiş ki, yani isim vermeyeceğim, cevap verdim yazılı olarak da. Demiş ki teşekkür ederiz, sağ olun. Bu otelleri tanıttığınız için bu otellerdeki fiyatlar uçtu gitti gibi, yani bu minvalde bir yorum yapmış. Açıkçası bayağı bir anlayamadım yorumu. Hatta bir gün bekledim, yani hani doğru anlayayım, doğru analiz edeyim diye. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki otellerin fiyatlarını ben belirlemiyorum. Ben sadece bir turizm işletmecisiyim, otelciyim, bir profesyonel otelciyim. Ama bu otelleri öneriyorum. Bu otelleri bildiğim için, bu otellerin içinde bulunduğum için sadece öneriyorum. Fiyatlarından ben sorumlu değilim. Bu ilk kısmı. İkinci kısmı da ben otel tanıtımı yapmıyorum. Otel tanıtımı çünkü veya herhangi ürün veya hizmet tanıtımı para karşılığı yapılır. Yani o işletmeden, o tesisten, o şirketten bir para alır tanıtacak kişi, ona binaen tanıtır. Hayır, ben herhangi bir otelden para falan almıyorum. Dolayısıyla otel tanıtmıyorum. Ben otellerin içinde bulunduğum, otelciliği çok uzun yıllar yaptığım için, bu otelleri de bildiğim için otellerle ilgili öneriler anlatmaya gayret ediyorum. Üstelik de her programda beş otele öneriyorum. Bu oteller içerisinde seçme şansınız olsun diye. Dolayısıyla seçimler size ait. Fiyatları da ben belirlemiyorum. Hani bunu bir altını kalın çizgilerle çizeyim çünkü bir yanlış anlaşılma oluyor galiba. Fiyatlardan ben sorumlu değilim efendim. Öyle bir öyle bir iddiam yok. O kadar önemli biri de değilim zaten. Türkiye Cumhuriyeti fiyatları belirleyecek kadar önemli biri değilim ben. İkinci enteresan yorum yine keyifli bir dostumdan gelmiş. O da demiş ki ya maalesef bu söylediğiniz fiyatlarla alakası yok bu otellerin demiş. Şimdi burada daha önce de anlatmaya çalışmıştım. E, otelleri anlatırken hem e, videoya başlarken tarihi söylüyorum, o videonun tarihini, hem de kapakta özellikle tarih koyuyorum. Demiş ki mesela bir dostum, yani siz bunu söylemişsiniz, bu fiyatlar değil. E, olmayabilir, çok normal. Örnekse bu e, izleyicimin söylediği e, videoyu biz işte on sekiz Haziran'da falan e, yayınlamışız. Bugün on sekiz Temmuz. Yok, özür dilerim, düzeltiyorum. yirmi üç Haziran'da yayınlamışız. Bugün on sekiz Temmuz. E şöyle bir bakın, Türkiye'de son üç dört haftada neler oldu? Bir kere o tarihten bu yana asgari ücret belirlendi. Dolayısıyla otellerdeki asgari ücret ve ona bağlı vergiler arttığı için dolayısıyla personel girdileri arttı. E maliyetler artınca fiyatlar artar. İki, e, Euro kuru o gün yirmi yedilerdeymiş, bugün otuzlarda. Demek ki ayrıca satılan malın maliyet girdileri de hızla artıyor. Enerji maliyetleri başta olmak üzere. Hemen arkasından K D V yüzde on sekizde otel satış fiyatından bahsediyorum. yüzde yirmiye çıkartıldı. Bu şu demektir: direkt yüzde iki doğrudan zam. Yani hiç tartışmasız.
E devam edelim. Bazı özellikle temizlik ürünlerinin, kağıt ürünlerinin K D V matrahları yüzde sekizden yüzde yirmiye çekildi. E bu ne demek? Sizin o odanızda deterjan kullanılıyor, tuvalet kağıdı var vesaire. Yani bunların bütün fiyatları arttı. Dolayısıyla girdi maliyetleri arttı. E bir de gelir vergisi yüzde yirmi üçten yüzde yirmi beşe çıkartıldı. Dolayısıyla hani bu kadar şey üç haftada olunca otellerin benim söylediğim fiyatta kalmaları mümkün değil. O yüzden şunu hep anlatıyorum. Ben fiyatı söylerken çektiğim gün baktığım ve gördüğüm fiyatı anlatıyorum. Bu program için de aynı şey geçerli. Bütün programlar için de aynı şey geçerli. O yüzden rica ediyorum. Hani bir tarihe bakalım. O tarihten bugüne neler olmuş ona bakalım. Ondan sonra hani fiyatlarla ilgili ya bu fiyatlar doğru değil diyelim. Çünkü hakkaniyetli bir yorum olmayabiliyor. E, son olarak bazen iki bin yirmi birde çektiğim videolara da benzer yorumlar yapılabiliyor. Tekrar söylüyorum. Tarih önemli bir detay. İkinci otel benim Kuşadası'nda en sevdiklerimden bir tanesi. Pine Bay Holiday Resort Hotel. Çok güzel bir oteldir. Gerçekten e, Çamlimanı bölgesinde, Kuşadası'nın en özel böyle nokta bölgelerinden bir tanesi ve çok güzel bir koyun üzerinde duruyor. Kendisine ait bir koyu var bu otelin. dört yüz on dokuz dönüm, yani dört yüz on dokuz bin metrekare alan üzerine kurulu altı yüz yirmi beş odalı oldukça büyük bir otelden söz ediyoruz. Dediğim gibi özel bir koyu var. Denize sıfır. Denizi kum çakıl, plajı kum çakıl ve bu plaj mavi bayraklı. Ayrıca platform bölgelerde var plajın üzerinde denize girmek için. Öyle güzel, öyle enteresan bir koyu var ki o koyun kimi bölgelerinde su sığ, kimi bölgelerinde derin, kimi bölgelerinde de kademeli derinleşiyor. Oldukça büyük bir koydan bahsediyoruz. Dolayısıyla her zevke, her keyfe hitap eden bir denizden söz edebiliriz. Balayı çiftler için çok özel konseptleri var. Gençler için gayet başarılı bir otel. Kalış süreniz boyunca beş gece ve üzeri kalırsanız kalış süreniz boyunca ücretsiz bir, bir gece alakart servisiniz var. Ve çok güzel bir spası var. Ama en önemlisi bence olağanüstü bir aquası var bu otelin, aqua severler için. Dediğim gibi çam ormanları arasında özel bir koy var. Oturmuş, başarılı, keyifli bir marka bu. Yani çok yeni, çok böyle el değiştiren falan da bir otel değil. Gayet iyi bir markadır. Ve çok güzel, çok şık odaları var. yirmi beş metrekare standart deniz manzaralı bir odasındaki fiyatları konuşalım birlikte. yirmi beş otuz Temmuz'da otuz sekiz bin altı yüz lira beş gece. iki yetişkin, bir de on iki yaşına kadar çocuk dahil. on beş yirmi Ağustos'ta aynı. otuz sekiz bin altı yüz lira. on iki on yedi Eylül'de otuz dört bin lira. Ee, yalnız bu oda tipi farklı. İlk ikisi standart deniz manzaralıydı. Üçüncüsü Club Junior Suite. Çünkü standart deniz manzaralıda yer kalmamış Eylül ayında. on iki on yedi Eylül'de tekrar ediyorum. Club Junior Suite'de ki bu oda otuz beş metrekaredir. otuz dört bin lira fiyat vermişler. Ekim Kuşadası için riskli. İşte gelin bu çok sevdiğim otelinde puanlarına birlikte bir bakalım. Trivago puanı yedi nokta yedi. TripAdvisor sekiz. E T S sekiz nokta altı. Benim yorumum sekiz nokta yedi. Kuşadası'nda ikinci oteldeyiz efendim. Pine Bay Holiday Resort Hotel Çamlimanı. Buyurun.
Şimdi diğer Palm Wings oteline gideceğiz. İlkini az önce söylemiştim. O otel Güzelçamlı tarafındaydı. Bu otel ise Efes tarafında, Pamucak plajı üzerinde Palm Wings Ephesus. Palm Wings Ephesus nefis bir kumsala ve sahile sahip. Zaten Pamucak kumu çok ünlüdür efendim. elli dört dönüm arazi üzerine kurulu dört yüz elli odalı bir otel bu. Denize sıfır, plajı kum ve mavi bayraklı bir plaj. Denizi kum ve kademeli derinleşiyor. Yani kum deniz, kum plaj. Ephesus plajlarının, Efes plajlarının, e, Pamucak plajlarının en önemli özelliği bu.
Aztek piramidi tarzında bir ana bina mimarisi var. Çok güzel bir bahçesi var bu otelin. İçinde çok çok iyi bir aqua var. Hem çocuklar için hem büyükler için nefis bir spası var. Şık bir otel bu ve şık odaları var. Yani gayet başarılı bir otel. Üstelik meraklısına yine doğrudan havuza en erişimi olan, havuza ulaşan havuz girişli odaları ya da bizim otelcilikte swim up dediğimiz odaları da var. Ancak ben o odadan söz etmiyorum. Ben en ekonomik odadan bahsedeceğim. İşte yirmi altı metrekare ana binada standart bir oda fiyatını konuşmaya kalkarsak yirmi beş otuz Temmuz'da otuz yedi bin sekiz yüz lira beş gece toplam. on beş yirmi Ağustos'ta fiyat aynı otuz yedi bin sekiz yüz lira. on iki on yedi Eylül'de yirmi sekiz bin lira, on bin lira birden düşüyor. on iki Eylül'de bir fırsat olabilir. yirmi sekiz bin lira beş gece toplam. Gelin Palm Wings Ephesus'un puanlarına birlikte bakalım. Trivago puanı sekiz nokta dokuz. TripAdvisor dokuz. E T S sekiz nokta dört. Benim görüşüm dokuz nokta bir. İşte Palm Wings grubunun Kuşadası'ndaki ikinci oteli Palm Wings Ephesus Pamucak.
Dördüncü otele geçmeden önce abone olmayı unutmamanızı rica edeceğim. Çünkü bu kanalı çok güçlendiriyor. Bir de etrafınızda bu kanaldan insanları haberdar edin lütfen. Onlara da küçücük de olsa tatil, otel ya da gezi seçerken bir katkımız olsun. Yayını beğendiyseniz de şu işareti esirgemeyin. Tabii yorum yapmayı her zaman söylüyorum. Yorum yapın, birebir cevap vermeye gayret edeyim. İşte dördüncü otel. Aqua Fantasy Aqua Park Hotel and Spa Kuşadası. Zaten adında da olduğu gibi, bolca kullanıldığı gibi bu bir aqua cenneti. Otelden çok bir aqua tema parkı gibi çalışıyor. Her yer su kaydırakları. Ya bu alanda merakı olan, keyfi olan ki, e, izleyicilerim için birebir bir tesis diyebilirim gerçekten. Benim çok az gördüğüm bir özelliği var mesela, kapalı havuzunda bile su kaydırağı var otelin. Hani o derece bu su kaydırakları dolu diyebiliriz. seksen beş dönüm bir arazi üzerine kurulu dört yüz seksen dokuz tane odası var. Denize sıfır, plajı kum, denizi kum ve sığ deniz. Plajı mavi bayraklı ve muhteşem üçlü. Kum plaj, kum deniz, sığ deniz. O yüzden çok ilgi çekecek bir otel olabilir. Çocuk konseptleri ve genç konseptleri doğal olarak Aquapark üzerine olduğu için fevkalade başarılı. Ayrıca balayı gayet iyi konsepti. Bu arada e, Aqua'yı ayrıca anlatacağım ama ileri yaş dostu ve tekerlekli sandalye içinde son derece uygun bir otel. Çünkü oldukça düz ayak bir yapılanma bu. Şık bir otel, şık tasarım odaları var. Çok güzel bir çocuk kulübü var, çok güzel bir spası var ve çocuk aquası tabii elbette var. Çünkü hani dedim ya, her yer su kaydırağı zaten. yirmi dokuz metrekare standart bir odasında bu otelin yirmi beş otuz Temmuz tarihleri arasında fiyat kırk dört bin dokuz yüz lira. on beş yirmi Ağustos'ta da aynı kırk dört bin dokuz yüz lira. on iki on yedi Eylül'de ise bu kategori odada yer yok. Yani standart odada yer yok. Onun yerine ben daha büyük otuz beş metrekare bir aile odası bulabildim. Orada üç yetişkin bir çocuk ya da iki yetişkin iki çocuk kalabilir. Daha genişçe bir oda. Onun fiyatı da Eylül'de kırk dört bin dokuz yüz Türk Lirası civarında. Aklınızda Aqua Park varsa bu oteli mutlaka değerlendirmelisiniz. Şimdi gelin bu su dünyası gibi otelin puanlarına da birlikte bir bakalım. Trivago sekiz nokta iki, TripAdvisor dokuz, E T S sekiz nokta yedi, benim de konseptinden dolayı özellikle verdiğim puan dokuz nokta üç. İşte karşınızda Kuşadası'nın Su Festivali, Su Fantazi Oteli, Aqua Fantasy, Aqua Park and Spa. Buyurun efendim.
Adadaki son otel Korumar Ephesus Beach and Spa Resort. Korumar'ın ilk oteli bin dokuz yüz doksanlarda açıldı. Otelde çalıştım ben çok genç yıllarımda. Ama bu otel değil. Bu otel daha sonra Pamucak plajında ikinci Korumar olarak açılan otel ve oldukça şık bir otel. yüz beş, özür diliyorum, yüz dokuz dönüm arazi üzerinde üç yüz seksen sekiz odalı bir otel bu. Denize sıfır, plajı kum ve mavi bayraklı bir plaj. Denizi kum ve kademeli derinleşiyor. Düz ayak bir otel bu. Çim çok güzel bahçe içerisinde yatay düz binalardan oluşan çok hoş da bir plajı olan bir otel. Tabii Pamucak plajından bahsediyoruz. Çok düz olduğu için tekerlekli sandalyeye uygun elbette. Hem çocuklar için hem büyükler için aquaları var.
Spası var, çok güzel bir spası var. Çok güzel bir çocuk kulübü var. Şimdi bu şık otelde otuz dört metrekare standart bahçe manzaralı odanın fiyatına geldiğimizde, ha bu arada not olsun diye söylüyorum. Meraklıları için bu otelin içerisinde swim up, yani doğrudan havuz erişimli odalar da var. Ancak benim vereceğim fiyat o değil tabii. Benim vereceğim fiyat standart bahçe manzaralı otuz dört metrekare oda. yirmi beş otuz Temmuz arasında fiyat kırk dokuz bin iki yüz elli lira. on beş yirmi Ağustos'ta aynı F M kırk dokuz bin iki yüz elli lira ve on iki on yedi Eylül'de fiyat birden on bin lira civarı, hatta on üç bin lira civarında düşüyor. otuz altı bin yedi yüz lira bu otelde enteresan bir Eylül avantajı olabilir buradan bakarsanız. Fiyatlar beş gecelik. iki yetişkin, bir de on iki yaşına kadar çocuk dahil, her şey dahil konsepte en baştan söylemiştim zaten. Şimdi gelin Korumar Ephesus'un da puanlarına birlikte bir göz atalım. Trivago sekiz nokta altı, TripAdvisor dokuz, E T S dokuz ve benim puanım sekiz nokta altı. İşte Kuşadası'nda bugünkü son denize sıfır her şey dahil otelim Korumar Ephesus Beach and Spa Resort. Kuşadası'ndayız efendim. Devam ediyoruz.
Kıymetli dostlar, on sekiz Temmuz yazın ortasına geldik ve bir programın daha sonuna ulaştık böylece. Ee, sonraki programımız Cuma günü. Yine bir her şey dahil çalışıyorum. Getireceğim karşınıza. Salıdan itibaren de alternatif programlarla yine yaz boyunca birlikte olacağız. Lütfen Cuma gününe kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere efendim.